Kripto Promax kanalından herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Şu an açıkçası hiç teknik analiz yapasım gelmiyor. Söylenecek çok söz var ama ben tutuyorum kendimi. Dönen olayları da şaşkınlıkla izliyorum. Bu olaylara müdahale etmesi gerekenlerden ses soluk da çıkmıyor. Yıllardır unutulmayacak yeni bir Ponzi daha. Yani bu zamana kadar birçok manipüle gördük de böylesiyle ilk defa karşılaştım. Durum çok vahim. Marketin komple çöküş ihtimali var. Ve bu durumda teknik analize hiç bakmak istemiyorum. Ama sizin için kısaca Bitcoin'e bakacak olursak, içeride parası olanlar varsa söyleyelim. Yani 28 binden sonraki destekler çok aşağıda ve tutabilecek bir yer yok gibi gözüküyor. Sıralı desteklere baktığımız zaman 20 bin, 12 bin, 10 bin ve 8 bin. Yani buralar destek olarak gözüküyor. 28 bin üzerinde kapanışlar gelmezse altta bu rakamlara temas etmesi beni hiç şaşırtmaz. Herkese bol kazançlar, mutlu günler.